Herkese merhaba. Sare Kuşum ek gıdaya geçti ve ek gıda hazırlıklarına biz de başladık arkadaşlar. Sizinle de bu anı paylaşmak istedik. Şimdi çorbasını yapıyorum. O da bu yerden beni izliyor. Arkadaşlar hemen tarife geçeyim. Bir adet patates, bir adet havuç, bir yemek kaşığı kadar da pirinç koydum. Üzerine bir parmak geçecek kadar suyumuz vardı. Biraz çorbamızın katı olmasını istedim. Şöyle kaynattıktan sonra birazcık zeytinyağı da damlattım. Tuz kullanmadım. Siz dilerseniz e, kullanabilirsiniz. Ben bir yaş öncesi pek kullanma taraftarı değilim. Daha sonrasında hemen e, mikserle güzelce onu bir güzel böyle incittim ve şu şekilde bu kıvama gelmesini sağladım. Şimdi bunu yedirebilecek kadar bir kaba alacağım. Geri kalanını bir şişeye koyacağım ve sıcakken hemen ters çevireceğim. Başka bir gün yedirebilmek için çok fazla böyle iki üç gün araya koymayacağım. Bir gün sonrasında yedirebilirim düşüncesiyle. Bunu e, bizim bebeğimiz altı ay üzerinde artık hani ek gıdaya geçtiği için altı ay ve üzeri diyorum ben. Ama e, sizin bir alerjiniz vesaire bir şeyiniz yoksa beş ay üzerinde ek gıdaya geçenler de bu çorbayı yapabilir. Anneciğim hemen anlatayım, geleceğim yanına. Tamam, az kaldı. Az kaldı bir tanem. Tamam bir tanem. Tamam. Tamam, vereceğim çorba. Arkadaşlar alerjisi var mı yok mu? İlk önce bebeğinizi mutlaka bununla ilgili test edin. Hani üç gün kuralına uyun. Ona göre bu çorbayı yapın. Biz bunu e, uyduk. Hiçbir şekilde alerjisi olmadığı için ben bu çorbayı yaptım. Ben e, çok fazla şunu da belirtmek istiyorum. Çok böyle e, sıvı kıvamlar vermeyi düşünmüyorum Sare'ye. Bebek önderliğindeki B L V yöntemini de ara ara deneyeceğim. Bu şekilde de ilerleyeceğim. Birden kabus olmasını istemediğim için günde ben bir öğün üzerinden başladım. Genelde anne sütüyle devam ediyoruz. Mutlaka bunu içirdikten sonra birazcık su da içirebilirsiniz çocuklarınıza. Evet, Sare'yi şöyle göstereyim. Ağladığı falan yok. Şimdi video başındakiler izlerken hani demesinler çocuğu ağlatıyor o yerde de yemek yapıyor diye. Benim kızım sadece şu anda mızıkçılık yapıyor. Mavişim. <laughs> Gördüğünüz gibi kızım oyuncu. Evet arkadaşlar, sizinle bu çorbayı paylaştığıma göre kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.